Onları sikerim kanka, senfoni gibiydim lan adeta. Vallahi kara sevdaya falan girecektim bir anda amına koyayım.
Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım, let's go. Başarılar BBL.
Ah be Ferit abim.
Bir yerlere girememek hani.
Klostrofobi.
Klostrofobi. Bir yerlere girememek.
3, 2, 1. 3, 2, 1.
Yes be.
Gerçek nasıl oluyor ha? Ne bileyim ya. Oğlum bu yeni ev mi? Kanka müthiş olmuş oğlum arka plan. Şu harika olmuş işleme falan. Bunun da bir şeyden haberi yok. Kaç ay oldu? Oğlum bir gün önce atmış Team NaOH bunu.
Tam bir aydır yayın açıyor demek yeni evden.
E bir günü o zaman Nao'nun kanka bu hatası benim hatam değil.
Nao'nun niye hatası ya?
Bir ay sonra atmış.
Hayır bak
Abi bir şey yeni eve taşın diye atması mı lazım?
Kıskandın mı Oğuz? Baran paramı at lan. Piç. Paramı at lan. Bir de abone ol. Çabuk. Beyler 2030'a kadar PlayStation'ı falan da yeniledim. Xbox Game Pass'i de yeniledim 2030'a kadar. Size bir önerim var. Twitch'te sevdiğiniz yayıncıyı 2030'a kadar aboneliğini yenileyin. Sonradan pişman olursunuz. Bak PlayStation'ı yenilemediniz, ne olduğunu gördünüz ha.
Herkes
%600. Ok mu? Bunları sakın şey yapmayın. Yenileyin. Ne var ne yok yenileyin. Okey. 3 yıl Game Pass, 3 yıl PS Plus yeniledim, kafam rahat. Lan ben 15 yıl Game Pass, 15 yıl PlayStation Plus yenileyecektim.
Hadi lan oradan bak.
1 yıl yenileyebildim. PlayStation Plus izin vermedi ya. 2024 sonuna kadar yenileyebildim.
Xbox'ı ne kadar
Xbox'ta 3 yıl mı 4 yıl mı öyle bir şey.
Geçen şeyi gördüm artık haritalara göre rankın olacak.
Seni şikayet edeceğim Baran.
Globalsin. Mirage'de Silver olabiliyorsun galiba.
Lan bu ne anlatıyor lan bu?
Böyle bir şey gördüm.
Ne anlatıyor bu? Ha? Bu ne anlatıyor oğlum? Sen bir bak biliyormuş gibi. Ne anlatıyor lan bu oğlum?
Bilmem ne kadar doğru ne kadar yanlış.
Güzel olur mu?
Abi bazı yayıncılar için güzel olmaz ya.
Kemal.
Güzel. Güzel. Oğlum salak salak şey yapmayın. Hayır. Hayır. Oğlum salak salak şey yapmayın. Kitap oku. Lan kitapta yazıyor.
Bu kim? Oğlum Kemal lan. Bizim Kemal Can Parlak kendimizsin abim. Açıyor yayınlar artık tekrardan. Döndü lan adam.
Kaç gündür açmıyor.
Ha siktir lan sen de bak Arda. Hep senin yüzünden oluyor ha Arda bu insanları. Sen hep
Ne yaptım ben ya Allah Allah.
Hep sen gaza getiriyorsun bak. Ben yayın açmayınca da görüyorum chatten. Of ya Jrokez yine açmadı açmadı diye milleti gaza getiriyorum bak.
Yılanın başı.
Yılanın başı sensin ha.
Ah.
Bu oyun ne lan? Çalalım bunu lan.
Çalışmanın üzerindeyim.
Bak atma lan, salak mısınız oğlum siz, bir dakika lan.
Vay fena ya. En iyi oyun olmuş bu. Senin Game of the Year alır.
İzle, izle.
Sis değişmiş mi?
Kamerayı bu arada bilmem fark ettiniz mi? Biraz daha sol tarafa aldım. Biraz bu ama yamulmuş, şunu şöyle yapsam düzelir. Daha iyi oldu mu kamera böyle? Ama biraz logoyu kapatıyor
Aynı yerde.
Bir şey yok ki bu.
gibi oldum ha. Ne diyorsunuz o konuda?
Yamuk gibi abi.
Yamuk değil kanka. Vallahi yamuk değil ya. Bak. Bak şimdi izle. Hatta dur tam ekran yapayım. Tıklayamadım ki ya.
YouTube'a poz alsanıza buradan.
Of.
Terlikleri kesiyor mu?
Arkaya deniz üstü köpürür atacağım buna.
Abi sen kilo mu verdin?
Ayı dans ediyor diye.
Harbi mi diyorsun lan Kaan?
Zayıfladı bu arada. Cidden zayıfladı.
Dişlere bak, dişlere bak.
Vallahi bak.
Dişlere bakın, sarı. Parlıyor.
Yarrağımın kaf... Gel gel. Gel gel Muhammed. Ya Muhammed şu adını değiştir ya.
<laughs> Şerif de.
Şerif de Şerif.
Nasıl, iyi miyim böyle?
Kombinin çok iyi bu arada.
Altım Nike'dan aldım. Terliklerim Adidas Lego serisi. Üstüm Loki Shop. Üstüm Loki Shop. Kulaklık Steel Series. Gözlük de Atasun Optik.
Evet.
Kaç para?
Kombinimi puanlayın lütfen.
Kaç para?
Tam bir kuşi sokağına gider gibi.
Kombinimi puanlayın. Ya toplam...
Dönsene bir etrafını.
Lan şerefsiz. Gözlüğünü atasından almışsın.
Gözlüğün atasından almışsın şerefsiz. Gözlüğün atasından
Terliği benim kasadan pahalı.
Gözlüğün atasından almışsın. Şerefsiz.
Beyler ben hanımla misafirlikteyim beyler.
<laughs>
Gelemiyorum, hanım izin vermiyor.
La ev mi küçük sen mi çok büyüksün? Benim oda küçük kanka. Benim oda küçük. Niye küçük? Etrafımdaki komşularıma rahatsızlık vermemek için odamı bir 6-7 metrekare küçülttürdüm. Neden küçülttürdüm? Hepsi full yalıtım, ses yalıtım şeyleriyle dolduruldu oda. O kadar güzel bir yalıtım yaptık ki Aleyna bile benim evin içinde beni duymuyor.
Böyle bir şey var.
Tamam.
Ve ses de güzel. Mesela ses akustiği de var şu anda odada. Ya Bir Tanrı unutmuş olsa da.
Hemen bir şarkı.
Nasıldı?
Eko var.
Hayırdır yani şimdi.
Yani ses akustiği olarak da benim sesimi çok rahat duyuyorsunuz.
Eko var, eko var. Eko var.
Ayağının ucundaki kirleri teker teker yalıyorum şu an.
Oh.
Bakayım. Oha! Müthiş olmuş siz. Ha.
Geldi. Geldi.
I said fire
In your head.
Watch it you. Ananı sikim bir yavaş lan.
200 lira geldi.
Ananı sikeyim bir yavaş lan ne ya.
Ben bir namaz kılacağım 7'de yarın ya.
Bura, salak salak namaz kılmaya kalkma.
Ben de sabahtan başlayacağım.
Oğlum saçmalama bak bu
Ayhan.
Yok ki.
Ya Ayhan'ım nereye gitti ya?
Sen şey yap, biz
Luna Park'a gitti.
DDoS atıyorum şu an.
Bisiklete bak.
Ayhan bugün Luna Park'tan yayın açacakmış bu arada chat.
Allah senin kafanı sikim ben ya.
Oğlum bu arada müthiş olmuş arka plan. Harika. Hele şunu var ya, şuna bayıldım kanka. Şu işlemeye.
Dejavu.
Hadi.
Bak bak.
Hadi oğlum.
Vuracağım diyor orada, tamam
Baba izle bak izle.
Cross motor değil, cross.
İyi bir sahne.
Cross motor olsa yapardım da. İzle o zaman. Şimdi izle. Cross değil abi. <laughs> Cross olsa.
Bu kanalın büyümesinde ve gelişmesinde her zaman yardımcı oldunuz. Dolayısıyla kanala ekleyeceğimiz yeni bir içerikte sizlerin de söz sahibi olmanızı isterim. Neden? Çünkü siz gece 12'de de yayın olsa fark etmeden yayın başında binlerce insan toplanıp buraya geldiniz. Neden? Çünkü siz...
Abi edebiyat yapma.
Abini sikerim.
Hadi.
Tamam.
Kapıları açmak için.
Öçün.
Onun sağ anahtar değil de sağ anahtar değil de ne?
Sol anahtarı. Sol anahtarı.
Bak şöyle vurdu bak. Amına koyayım. Amına koyayım.
Yes dude.
Oğlum bu nasıl bir denk gelme ya? Ramican yaşıyor mu lan?
Mete türbanlı bacılarımızın gözüne girmeye çalışıyor. Ne yaptı oğlum Tinita Furkan bu çocuk? Ne yaptı şimdi ya?
Lan hapşırdım elhamdülillah dedim. Ne mal adamsın.
Hapş! Elhamdülillah bismillahirrahmanirrahim.
Gülsene abi, gülmen lazım. Diğer yayıncılar öyle yapıyor. Alış artık. <laughs> Altı flex. O ne ya? O bir zorunluluk mu? Her klibe gülmem mi lazım mı %100? Her türlü güleceğiz mi yani? Okey, bundan sonra öyle yapıyorum.
Tabii.
Tamam, bundan sonra öyle yapıyorum, okey.
Bir iki rekat kılayım geleyim.
Çok denedik, bitirmeye çalıştık yayın
Ebom.
Anasını sikim bitmiyor.
Bazen, bazen çok yalnız kalırsın. Ama çok yalnız. Bak, yalnızlık gece
Benim Kemal abimin siki kutu kola gibidir amına koyayım. Dur bir dakika, kamerayı çekeyim de arkadaşlar bu ilk görsün.
ayazında sabaha kadar, sabaha kadar beklemek gibidir Ebo. Isınmak için
Lan bunun nesine güleceğiz oğlum? Adam set post yapıyor, gülün diyorsunuz chat. Siz hiç anlayamadınız olayları ya.
güneşin doğmasını beklersin ama o güneş hiçbir zaman doğmaz. Sen yine yalnız kalırsın.
He tamam.
Peki sana sorarım Ebo. Sana sorarım.
Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapma.
Chat, bak şimdi güleceğim. Ondan sonra siz kesin beni biriyle takıştırmak istiyorsunuz değil mi? Abi bak yalandan gülüyor falan. İşte dismiss. Büyük ihtimalle öyle bir şeye gidiyor bu olay. Aynen. Ben biliyorum abi neyin ne olduğunu.
Ne olursun bırak o yerimi doldursun.
<laughs>
Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Dediler seni sordu yine biri, kalbim asma.
Ses fena ha.
Gibi bunu duyduğumdan ben öldüm bir nevi, inan ki, inan ki. Sıcacık teni kıvrımlı beli nasıl unuturum ki boynun.
Ya bana yaşlı enayi diyen 40 yaşında amına koyayım. Gelmiş benim chatime yaşlı enayi yazıyor ya. Saydro, bunu yazacak son insan sensin lan şu chatte. Arkadaşlar yarın devam ederiz. Ayar tam bozuldu. Bu ne ya? 2010 YouTuber'lara dönmüş.
I think the girls with their nails done now.